Merhaba Kova Burcu ve özellikle yükselen burcu Kova olanlar, Mayıs iki bin yirmi birin astrolojik gündemlerini burcunuza göre değerlendirmek üzere bu videoyu çekiyorum. Şimdi bu ayın dört tane gündemi var ve bu dört gündemden üç tanesi daha sonraki aylarda da etkileyecek. O yüzden dönüp bu videoyu diğer aylarda izlemenizi tavsiye ederim. Şimdi bu gündemleri kronolojik olarak sıralayacak olursak on bir Mayıs'ta Boğa Burcu'nda bir yeni ayımız var. Ee, ayın ikinci gündemi olarak da Jüpiter on dört Mayıs'ta sizin burcunuzdan çıkıp Balık Burcu'na geçiyor. Ee, ayın üçüncü gündemi ise yirmi altı Mayıs'taki Yay Burcu'nda gerçekleşecek olan Ay tutulması. Ayın son gündemi ise otuz Mayıs'taki Merkür gerilemesi olacak. Şimdi bunlar sizin için ne anlama geliyor? Başlayalım hızlıca. on bir Mayıs'ta Boğa Burcu'nda bir yeni ayımız var. Şimdi yeni ay yenilik enerjisi manasına gelir. Taze bir başlangıcı gösterir. on bir Mayıs'ı takip eden üç hafta içerisinde dördüncü ev konularınızla alakalı taze başlangıçlarınız söz konusu. Nedir bu dördüncü ev konuları? Ev, aile, anne, baba, iç huzur e, ve taşıtları gösteren konular dördüncü ev konularıdır. Bunlarla alakalı on bir Mayıs'ı takip eden günlerde, haftalarda e, taze başlangıçlarınız söz konusu. Yeni bir ev satın alabilirsiniz ya da evinizi satabilirsiniz, evinizi değiştirebilirsiniz, evinizin eşyalarını değiştirebilirsiniz. Ailenizle alakalı aile içerisinde bir konu gündeme gelebilir. Bu aile bireylerinin sizin yanınızdan taşınması şeklinde de olabilir ya da birlikte yaptığınız işlerdeki gidişatın değiştiğini gösteren durumlar da söz konusu olabilir. Annenizi, babanızı artık aile içerisinde yumuşak huylu her kimse onun hayatıyla alakalı belki de sağlık sorunları vardı bu kişinin, işte bunların çözülmesi ya da bunların tedavisi olabilir. Bu dönemde iç huzurunuzu yerine getirmek adına çeşitli aktivitelerde bulunabilirsiniz. İşte yoga yaparsınız, meditasyon yaparsınız. Hani sizden çok beklenilecek bir şey değil bunlar. Hani kova burcusunuz. Evet, hani daha biraz materyalist yaklaşıyorsunuz durumlara. Ama bu tarz şeylerle de uğraşabilirsiniz. Ya da yeni bir taşıt sahibi olabilirsiniz ya da mevcut taşıtınızı modifiye edebilirsiniz, değiştirebilirsiniz, dönüştürebilirsiniz. Şimdi bu yeni ayın doğasını diğer gezegenler belirler. O esnada Güneş ve Neptün'ün altmışlık yani uyumlu dediğimiz tatlı bir görünümü. Aynı esnada da Merkür ve Kuzey Ay düğümünün kavuşumu ve bu ikilinin Satürn'e yaptığı üçgen görünüm var gökyüzünde. Bu ne demek? Sizin bu başlangıcı gerçekten çok derinden ve kalben istediğinizi gösteriyor Güneş ve Neptün'ün yaptığı açı sayesinde. Merkür ve Kuzey Ay düğümünün kavuşumu da sizin aslında olaya çok teknik yaklaştığınızı, olay için çok araştırma yaptığınızı ve bu araştırmalarınızın ve hayallerinizin sonucunda kalıcı başarı sağladığınızı gösteriyor. Yani evinizle alakalı, ailenizle alakalı, annenizle babanızla alakalı, iç huzurunuzla alakalı ya da taşıtlarınızla alakalı olan konularda gerçekten çok istediğiniz şeyi yapacağınız araştırmalar sonucunda elde edeceksiniz. Ve bu elde ediş hayatınızı uzun vadede de size kar sağlattıracak bir başlangıç olacak.
Ev aldınız ya da ev sattınız, bundan karınız çok fazla olacak. Ailenizle alakalı sorunlar belki de düzelecek bu dönemde. Annenizin, babanızın e, sağlık sorunları belki de çözülecek. Onlarla alakalı olan iletişiminiz düzelecek. İç huzurunuz yerine gelecek. E, taşı, herhangi bir taşıt sahibi olacaksınız belki de ve bu taşıt e, sizin için ileride bir yatırım aracı olabilir. E, ayın ikinci gündemi ise e, Jüpiter'in Balık burcuna geçişi demiştik. E, Jüpiter bolluğun, bereketin göstergesidir. E, bulunduğu evin konularına şans katar, e, çeşitli fırsatlar çıkartır. E, bu fırsat çıkarışı on dört Mayıs ile yirmi dokuz Temmuz tarihleri arasında sizin ikinci evinizde olacak. Nedir bu ikinci ev konuları? Para, borçlar, iş, e, yeme alışkanlıkları ve boğaz bölgesini gösteren konular ikinci ev konularıdır. Bunlarla alakalı e, bolluğunuz, bereketiniz mevcut. Parasal anlamda bu dönemde eliniz daha bir kuvvetli olabilir. Hani bu illaki çok zengin olacaksınız manasına gelmiyor. Sadece bu dönemde gelirinizi, e, giderinizi e, böyle dikkatli bir şekilde dengeleyeceksiniz. Ve para artırmaya başlayacaksınız. Ya da bir yatırımınızın faydalarını görüyorsunuz bu dönemde. Ya da bir şeye yatırım yapıyorsunuz. Daha sonradan faydasını göreceksiniz. Bir borcunuz vardı belki de bu dönemde elinizde yüklü bir miktarda para geçtiği için bunu ödüyor olabilirsiniz. Ya da kolaylıkla bir borç sahibi olabilirsiniz bu dönemde. Hani ihtiyacınız olduğu an, sıkıştığınız anda direkt böyle bir yardım eli uzanacak size ve siz bu şekilde bir borç alarak rahatlayacaksınız. İşinizde belki de bir ikramiye alabilirsiniz ya da sizin için size daha iyi gelecek maddi anlamda bir işe girişebilirsiniz. Yeme alışkanlıklarınıza bu dönemde bir rutin, bir düzen sokarsınız. Belki de bir diyetisyene gidiyorsunuz zayıflamak için ya da kendi kendinize artık işte şekerli yiyecekleri tüketmiyorsunuz, tuzlu yiyecekleri tüketmiyorsunuz diye kararlar da alıyor olabilirsiniz. Boğaz bölgenizde çeşitli problemleriniz varsa bunların tedavisini görmek üzere çeşitli yerlerden faydalar sağlayabilirsiniz. Ee, ayın üçüncü gündemi ise yirmi altı Mayıs'ta Yay burcunda bir ay tutulmamız var. Ee, şimdi ay tutulması uzun süredir süregelen bir konunun sonlanışı ya da o konuyla alakalı eksiğin, hatanın farkına vardığımız durumları, dönemleri gösterir. Ee, bu konular sizin on birinci evinizle alakalı olan konular ve bu yüzden yirmi altı Mayıs'ı takip eden üç ay içerisinde sosyal çevre, büyük kazançlar, serbest meslek kazançları, büyük kardeşler, büyük planlar ve ünvanlarla alakalı çeşitli sonlanışlarınız ya da hatalarınız mevcut. Sosyal çevrenizden birisi çıkabilir ya da siz bir e, sosyal çevreden çıkabilirsiniz. Bir cemiyetten, dernekten, camiadan ayrılabilirsiniz ya da oralarla alakalı e, kabul sonuçlarını görebilirsiniz. Serbest meslek kazançlarınızda belki de bu dönemde bir sonlanış olabilir. Birileriyle, bir müşterinizle belki de artık e, iletişiminizi, işinizi bitirdiniz.
Ya da buralarda hatalar gördünüz. Büyük kardeşlerinizle alakalı, işte abilerinizle, ablalarınızla alakalı onların hayatını sizi etkileyen bir sonlanış olabilir. İşte onların evlenmesi, nişanlanması, boşanması, okulunu bitirmesi, taşınması, hani böyle şeyler olabilir. Ya da işte birbirinize kırgınsanız, küskünseniz bunlar bitebilir. Hani barışabilirsiniz ya da küsebilirsiniz, kırılabilirsiniz. Büyük hayat planlarınızda bu dönemde daha bir odaklısınız ve bunlarla alakalı çeşitli karar aşamasına giriyorsunuz bu dönemde. Ünvanlarınızla alakalı da yeni bir ünvan elde edebilirsiniz. İstediğiniz ünvana sahip olabilirsiniz ya da bu ünvana sahip olmak için bazı hatalar yaptığınızı fark ettiniz. Bunları düzeltmeye çalışıyorsunuz bu dönemde. Şimdi bu ay tutulmasının doğasında da Merkür ve Venüs kavuşumunun Neptün'e yaptığı kare açı var. Bu şu manaya geliyor. Bu sonlanış biraz e, yalanlı dolanlı, e, hilekarlı, sahtekarlı e, durumlar içerisinde olacağınızı gösteren e, konularla boğuşacaksınız aslında. Sosyal çevrenizde birisi size yalan söyleyebilir, sizi kandırabilir. Bu sebepten sosyal çevrenizden, cemiyetinizden, camianızdan ayrılmak isteyebilirsiniz. Kazançlarınızla alakalı çeşitli dengesizlikler ortaya çıkabilir. Hani kar etme durumunuz bu dönemde azalabilir. Kardeşleriniz size bu dönemde yalan söyleyebilirler. Hani biraz canınızı yakabilirler. E, Hayat planlarınızı gerçekleştirirken ya da bunları e, düşünürken aslında çok iyimser olduğunuzu göreceksiniz ve olayın aslında daha ciddi ve gerçekçi e, olması gerektiğinin farkına varacaksınız. İstediğiniz ünvana sahip olmanın o kadar kolay olmadığını, biraz daha mücadele etmenizi gerektiren konularla karşılaşacaksınız yirmi altı Mayıs takip eden üç ay içerisinde. Şimdi ayın son gündemi ise Merkür gerilemesi. otuz Mayıs'ta başlayacak Merkür gerilemesi. İkizler Burcu'nda gerilemeye başlayacak ve Merkür yirmi üç Haziran'a kadar İkizler Burcu'nda beşinci evinizde geriliyor olacak. Şimdi bu ne manaya geliyor? Şimdi Merkür iletişimin, tekniğin gezegenidir. Gerilemesi esnasında ise bu tarz konularda çeşitli problemlerin ve sıkıntıların çıkabileceğini gösterir. Bu problemler ve sıkıntılar beşinci ev konularını gösteriyor. Gönül işleriyle, hobilerle, çocuklarla alakalı olan konularda ya da spekülatif yatırımlarınızla alakalı olan konularda çeşitli aksaklıklar, iletişim problemleri söz konusu. Gönül işleriyle alakalı işte flörtünüz vardı belki de bu dönemde bunun adını koymakta zorlanabilirsiniz. Hani biz flört müyüz, sevgili miyiz, neyiz diye düşünüyor olabilirsiniz. Ya da e, flörtünüzle birbirinizi yanlış anlayabilirsiniz. Hani bu dönemde e, kendinizi yanlış ifade edebilirsiniz. Biraz daha kafanız karışık olabilir bu tarz konularda. Hobilerinizi gerçekleştirirken işte çeşitli sakarlıklar ortaya çıkabilir. Atıyorum mesela resim çiziyorsunuz, işte en sevdiğiniz kıyafetin üstüne boya dökülüyor olabilir.
E, ya da e, bunları yaparken çeşitli sakarlıklar, sakatlıklar oluşabilir. Çocuklarınızla alakalı olan dönemde e, onları bu dönemde yanlış anlayabilirsiniz. E, onlar size karşı daralabilir, gücenebilir. E, bir iletişim sorunu ortaya çıkabilir. Spekülatif yatırımlarda e, çeşitli problemler ortaya çıkabilir. İşte al sat yapma mevzularının aksaması, gecikmesi ya da bunlarla alakalı olan kararsızlıkların ortaya çıkması yirmi üç Haziran'a kadarki olan süreçte söz konusu olacak. Şimdi ayı toparlayacak olursam, e, Boğa burcundaki yeni ay ile beraber e, bizi gerçekten mutlu eden, e, huzurumuzu artıran, konfor alanımızda e, çeşitli başlangıçlar e, söz konusu. E, ve bu başlangıçlar hayatımızda uzun vadeli ve kalıcı olacak. E, Mayıs'ın ortasından Temmuz'a kadar olan süreçte parasal anlamda e, eliniz daha kuvvetli olacak. Ay burcu, e, Yay burcundaki ay tutulmasıyla beraber de e, hayat planlarınıza, sosyal çevrenize, e, kardeşlerinize, meslek kazançlarınıza dikkat olmanıza fayda var. E, Merkür gerilemesiyle beraber de sizi mutlu eden, kalbinize attıran e, her konuda e, çeşitli e, aksaklıklar e, söz konusu olacak. E, bu ayın gündemi çok yoğun, farkındayım. Dilerim sizin için çok güzel geçer. E, Haziran ayı yorumlarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.